Geliyor. Lütfen sakin ol. Nefes almaya çalış.
Tamam, tamam.
Nerede kaldı bu ambulans ya?
Tamam bak geliyor ambulans, tamam.
Nefes al. Nefes al aşkım.
Vallahi çok teşekkür ederim çocuklar. Yalnızlık çok zor. Bilhassa akşam oldu mu böyle içim daralıyor. Duvarlar bana, ben duvarlara bakıyorum.
Vallahi Neriman Hanım bize de bayağı büyük bir sürpriz oldu. Siz böyle elinizde bridge kitabıyla gelince.
E, evladım şimdi ben bir hiç bilmiyorum desem Feride sohbet edelim diyecek. E, darılmaca, gücenmece yok. Saatlerce ne konuşacağız? E, Feride de ağzını açtı mı böyle yetimler, öksüzler diye başlıyor. Benim hayatım onların içinde geçti yani. Hiç çekemeyeceğim. E, e senin sohbetin desek malum. <laughs> Oraya hiç girmeyelim. <laughs> Ben de en iyisi bir iç öğrenelim dedim. Hı?
Ee, şey, e, anladığım kadarıyla siz hiç bilmiyorsunuz.
Evet evladım, bilmiyorum ama önemli değil. Kitaptan baka baka oynayacağız. Hadi bakalım. Evet, neredeydi? Heh. Ee, kağıtlar e, saat yönünde dağıtılıyor. Orayı geç, tamam. Ee, hesap puanlama. Heh. Ee, Toprak Bey oğlum, not alıyor musun? Hadi.
Neriman Hanım. Biz bu oyunu zaten çok iyi biliyoruz. Ama siz bir gecede çözebilecek misiniz?
Ee, bu gecenin yarını da var Feride. Yarın devam ederiz.
Aa, yok yok, yarını yok bu gecenin. Bence siz çözersiniz bu gece o kitabı. Hiçbir şey yok onda, siz halledersiniz onu.
Sizin çözemeyeceğiniz şey mi var ya? <laughs> Aslında ben geçenlerde ne düşündüm biliyor musunuz? Ya bir an böyle aklıma geldi. Çok da duyuyorum aslında. Ee, şey, emekli insanlar şey yapıyorlar, güneye yerleşiyorlar. Orada tatlı tatlı köyler var. Küçük küçük evlerde sabah kahvaltılarında kendi tavuklarından yumurtalarını sıcak sıcak çıkartıyorlar. Her şey doğal, organik, taze. Hava çok güzel, çok iyi geliyor yani, huzur dolu. Siz düşünmez misiniz acaba öyle şeyler?
Yok.
İstemem evladım. Ne yapacağım orada ben? Canım sıkılır benim. Patlarım. Ee, hem ben yeni işime başlayacağım yarın. Bir yere gidemem.
Aa.
Aa. Ne işi?
Aa, sana söylemedim mi?
Yo.
Özel bir öğrenci yurduyla görüştüm. Benim gibi disiplinli, deneyimli, böyle gençlerin dilinden anlayan bir müdüre ihtiyaçları varmış. Yarın orada başlayacağım. Ay. Ee, ben sizinle bir hiç oynayamam. Ay vaktim olmaz benim.
Tabii tabii çalışan insanın vakti olmaz. Neriman Hanım yani çalışacaksınız sabah akşam.
Zaten sizin uykuya ihtiyacınız var. <laughs> Dinlenmeye ihtiyacınız var. Geç yatamazsınız.
Evet. Hı hı. E, dış, dışarıda düğün falan mı var? Gerçi böyle oyun havası da değil ama.
Yo yo. Arka binaya öğrenciler taşındı da oradan geliyor ses.
Aa.
Yalnız şarkı güzelmiş. Sevdim.
Güzelmiş evet. Güzelmiş, hoşmuş, hoşmuş, güzelmiş ama... Bu evde de iki tane küçük çocuk var tabii.
Evet tabii tabii.
Metin bir uyandı mı bir daha zor uyutuyorsun biliyorsun.
Aynen.
Senin bu işi çözmen lazım kocacığım. Sen evet sen.
En iyisi biz biraz daha bekleyelim. Hani baktık kapatmıyorlar, ben gider bir görünürüm. O zaman kapatırlar.
Yok evladım yok. Bu öğrenci milletine polis zabıta falan işlemez. Sizin çekeceğiniz var. Belli. E hadi Feride dağıt. Hı.
İki, üç, dört. İki, üç, dört.